Anayasanın 58. maddesi. Ne diyor 58. maddede? Devlet gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddelerden, suçluluk, kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için gerekli tedbirleri alır. Tam bizim söylediğimiz bilimsel kalitesi yüksek, ahlaki ve manevi kalitesi yüksek nesiller yetiştirme konusuna iş gelip dayanıyor. Ancak maalesef anayasanın bu açık hükmüne rağmen bu hüküm gerektiği gibi uygulanmıyor. İşte daha geçenlerde biz Şanlıurfa'daydık ziyarette. Oradaki belediye başkanlarımız, oradaki teşkilat mensuplarımız, oranın önde gelenleri uyuşturucu kullanımının yaygınlaşmasından şikayette bulunuyor. Şanlıurfa'nın pek çok bölgelerinde her hanede bir tane madde bağımlısı genç olduğu ifade ediliyor. Peygamberler şehri Şanlıurfa, Adana benzer şekilde, diğer büyük şehirlerimiz benzer şekilde ve şimdi artık çok daha ucuz ve kolay üretilebilen sentetik uyuşturucularla gençliğimiz çok ciddi bir tehdit altına girmiş durumda. Uyuşturucu ile mücadelenin de daha etkili yapılması ve uyuşturucu ile ilgili suçlarda cezaların daha caydırıcı ve ağır hale getirilmesi lazım. Bir defa bu uyuşturucu mücadelesinde bizim anlamadığımız sürekli olarak torbacılar ve kuryelerle uğraşıyor. Kaç tane özel harekatçı, kaç tane polis, kaç tane jandarma, asker her neyse evleri basıyorlar. Büyük operasyonlar medyaya yansıyor. Burada hedef alınanlar, yakalananlar kuryeler ve torbacılar. Peki baronlar ne olacak? Bu işin asıl büyük tüccarları ne olacak? Patronlar ne olacak? Bunlarla ilgili etkili bir mücadele yapılamıyor. Onun için de bu kangren böylece devam ediyor. Halbuki devletin istihbaratı çok güçlü, çok geniş. Bunlarla ilgili istihbaratı olmaması, bunların adreslerinin, isimlerinin bilinmemesi gibi bir durum söz konusu değil. Ama her ne oluyorsa, ne bağlantı varsa, ne dönüyorsa bu baronlarla, bu patronlarla maalesef ilgili bir operasyon, bir işlem yapılamıyor. Yeniden Refah iktidarında bunların asıl olarak patronların, baronların üzerine gidileceğini ifade ediyoruz. Kasten adam öldürme suçlarında idam cezasının getirilmesi gerektiğini ifade ediyoruz ve meclisteki bütün partilere, başta iktidar partisi olmak üzere bu konuda çağrıda bulunuyoruz. Bununla ilgili Avrupa Birliği'ne giriş yapılacak diye anayasada idam cezasının kaldırılmasına ilişkin düzenleme yapılmış. O nedenle anayasada yeniden bir düzenleme gerekiyor. Ancak çocuklara yönelik şiddeti, kadına yönelik şiddeti, güpegündüz sokak ortasında işlenen vahşi cinayetleri engellemek istiyorsak bunun caydırıcı bir karşılığı olması lazım. Kasten adam öldürme suçuna idam cezasının geri getirilmesi lazım. Yine uyuşturucu ile ilgili suçlarda cezaların arttırılması gerektiğini ifade ettik ve tabii ki Türkiye'nin gene kanayan bir yarası, güven bunalımına yol açan olaylardan bir tanesi ceza ve infaz kanunlarının düzenlenmesi gerekiyor. Burada suçluyu yakalıyor, Bunun kaydını yapıyor. Ondan sonra tekrardan salıveriyor. 20 tane 30 tane suç kaydı olan insanlar aramızda dolaşıyor. Gidiyor bir de 31. suçu işliyor. Bir kadın polis memurunu gözümüzün önünde katlediyor. Buna müsaade edilmemesi lazım. Bu güvenlik güçlerimizin de şevkini, görev yapma azmini kıran bir durumdur. Bütün bunları ifade ettikten sonra güven ve ahlak bunalımından kurtulmak, ahlaki erozyondan, toplumsal çürümeden kurtulmak ancak ve ancak milli görüşle mümkündür. Bunun altını çizerek ifade ediyoruz. Neden? Çünkü milli görüş demek önce ahlak ve maneviyat demek. Nefse esaret yerine nefis terbiyesi demektir. Materyalizm yerine maneviyatçılık demektir. Dünyacı olmak yerine ahiret öncelikli olmak demektir. Bu prensiplerin, bu esasların ne kadar hayati olduğu yaşanan bu olaylarda daha da açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Adil, ahlaklı ve şeffaf bir düzenin kurulması milli görüşle mümkündür. Bunun da altını bir kez daha çiziyorum. Çare önce ahlak ve maneviyat anlayışını şiar edinmiş olan milli görüştedir. Ve bu milli görüşe sahip çıkan yeniden Refah Partimizdedir. Aziz milletimiz bunu çok iyi görüyor. Özellikle gençlerimiz bunu görüyor ve bu da çok sevindirici bir gelişme. Yeniden Refah Partimiz de işte bu nedenle her geçen gün büyümeye devam ediyor. Türkiye'nin en hızlı büyüyen siyasi partisi haline geliyor. Elhamdülillah. Adım adım 1 milyon hedefine doğru yürüyoruz ve bu 1 milyon üye hedefine yürürken yeniden Refah Partimize koşup gelen üye olan insanlarımızın çok büyük ekseriyetle gençlerden oluşması da çok sevindirici bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Bütün bu bunalımlardan kurtulmak isteyen, güven ve ahlak bunalımından, endişeden, güvensizlikten, ahlaki erozyondan kurtulmak isteyen milletimiz, gençlerimiz çareyi doğru yerde arıyor, milli görüşte arıyor. Bu nedenle de biraz önce söylediğim gibi yeniden Refah Partimiz Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi haline geliyor. İnşallah en başında da söylediğim gibi aziz milletimizin bu teveccühüyle, teşkilatlarımızın sizlerin gayreti ve terlemesiyle ve Cenab-ı Allah'ın izniyle yeniden Refah Partimizi iktidara taşıyacağız. Önce ahlak ve maneviyat anlayışıyla adil, şeffaf ve güven duyulan bir sistemi, ahlaklı bir sistemi, bir düzeni hayata geçirip aziz milletimizi bu dertlerden kurtaracağız inşallah.